Hatta mesela Antakya'da gittiğimiz zaman bir kabak tatlıcıya gitmiştik. Ve ya da bir tatlıcıya, bir değişik tatlılar üreten kabak tatlısı da işte mahallenin meşhur tatlıcısına gittik. Bir tattırdı ve harika lezzette bir kabak tatlısı yedik ama ya ucunu sevdim ben. Hepsini de ortası fazla şerbetli geldi, fazla tatlı geldi ama ucu çok güzeldi, kıtır kıtır. Bunu nasıl yapıyorsun? Sadece bu ucunu üretebilir miyiz dedim. Yok olmaz dedi. Ya niye olmasın? Bir yöntemi vardı. Nasıl yapacağız bu ucunu? Yok abi olmaz. Peki sen bize nasıl yaptığını öğretir misin, anlatır mısın? Öğretirim. Kurduk tripodun üstüne kamerayı ve onunla birlikte anlattı biz. İşte kireci böyle yatırıyorsun, şöyle yapıyorsun, şu mevsimde yapıyorsun vesaire. Sonra başladık kafa patlatmaya. Ne oluyor? İşte kireçle yatırdığın zaman nasıl bir kimyasal reaksiyon oluyor, nasıl bir ilişki oluyor, fiziksel olarak ne oluyor o kabağa? Ve buna etüt ettik. Birkaç üniversiteye sorduk ne oluyor burada? Çünkü biz de anlamadık. Bir şeyler oluyor. Yüzyıllarda da insanlar bunu yapıyor. Sonra kendi yöntemimizi bulduk. Belli bir boyuta getirdik. Belli saatlerde marine ettik. Belli bir kireç oranı, su oranı falan. Yani bin tane prosesten geçirdik ve şu an bir kabak tatlısı üretiyoruz orada. Tamamen Antakya'dan esinlenmiş olan.
Evet.
Yani muhteşem ötesi. Her yeri kıtır kıtır. Yani minicik minicik minicik, her yeri kıtır kıtır. Hakikaten çok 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 lezzetli. Yani o geleneksel ürüne birkaç katman bizce daha iyileşti.
Şimdi